Merhaba, şu anda Beşiktaş'ta Shangri-La Otel'de e, yeni ev turu videom için buradayız. E, şimdi araba sahnesini çekeceğiz. A- araba da <laughs> biraz fazla araba. <laughs> Çok eğlenceli olacak çekim. Başlıyoruz. Ne olmuştur aynen. Valla süper. Bu da benim favori arabam. Arabada anlam veremediğim birçok düğme var. Bir de D J fıçı fıçısı var böyle. Evet, D J. <laughs> Çok çok anlamsız abi, bunlar ne? Bir sürü tuş var. Bozmuyorum şu an arabayı. <laughs> Her şeye bastım şu an. <laughs> Ben şöyle göstereceğim bir. Direksiyondaki R harfi diyeceğim. Ya tamam, bir dakika çıkıyoruz. Ne kıymetli arabaymış ya. Oldu mu?
Çok güzel oldu.
Hazır. Tabii başlayabilirsin. Bir, giriyorum. Burası benim evimin salonu. Evimin salonu o kadar büyük ki misafirlerimin kalbi... Gitmem gerekiyor. Tamam çıkıyorum ya. Tamam. Ya tamam. Tamam. Yeter. Okey. Süper değil mi? Çekim inanılmaz eğlenceli gidiyor. Şu özellikle beni e, kapıdan atma <laughs> sahneleri çok güzeldi. Öyle uçarak süzülerek gittim orada. Otel de bayağı <laughs> bayağı güzel. Devam ediyor çekime. Şu anda fitness, spa ve havuz sahnelerini çekeceğiz. O yüzden böyle bornozla giyindim. Şimdi çılgın sporlar yapacağım. <laughs> Çılgınım.
Çok güzel. Bas! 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 On numara. Tamam.
Süper değil mi? Burası da benim spor salonum. Spor salonuma hoş geldiniz. Sevdiğim aletlerden biri buradaki kaydırağım. Buradan kayarak uzaklaşıyorum.
Şu an spadayız. Otelin spasında çılgın çekimler yapıyoruz. Ee, Recep İvedik şimdi gelip bana masaj yapacak. Çok heyecanlıyım. <laughs> Evet, şu an hamam sahnemizdeyiz ve ah, çok sıcak. Bayılıyorum. Çok sıcak, taş da sıcak ama tellak yokmuş ya. Ne o Cem, o ne? Aaaa! Hamam bu ne abi?
Hamamda buz keyfi.
Burası benim dolabım. Genelde en pahalı markalardan giyiyorum ve bir kere giydiğimi bir kere daha giymiyorum. Genel, genelde on yıl falan giyiyorum ama atarsınız değil mi burayı? Evet, evet. Şurada görmüş olduğunuz patates benim ilk sattığım patates. Bu patatesi bulması için bir ekip görevlendirdim ve bu ekibin bu patatesi bulması yirmi yıl sürdü. Ben yirmi yaşındayım ama onu da hallederiz değil mi?
Tabii tabii.
Tamam, çak.
Para da beş yüz T L'ymiş, az değil.
Yani şimdi.
<laughs>
<laughs> Sıkıntı yok bence. Buradan işte şey keseceğiz. Bugün çekimimizde e, Canon'un C yüz Mark iki kamerasını kullanıyoruz. E, çok güzel bir kamera. Ben de e, yaklaşık ne zaman? iki ay, iki ay, iki ay oldu mu?
Bir, bir iki ay oldu. Oldu.
iki aydır falan kullanıyorum. E, ben kayıtçı kullanmayı tercih ediyorum. E, daha rahat kayıt yapabilmem ve görüntülerimi görebilmem açısından. Özellikle şey, şu kameradaki waveformlar e, ne çektiğimi çok daha iyi anlamama yardımcı oluyor. E, çok güzel bir video kamera. Çok memnunum. N D filtreleri de var böyle gündüzde falan. Fıçık fıçık. Menüsü falan da güzel. Kullanımı çok rahat. Buradan istediğimi ayarlayabiliyorum. Ben şey C-Log'da çekiyorum zaten. Sonra C-Log'da çektiğimde çok güzel bir renklendirme yapabiliyorum sonrasında. O yüzden çok tasvip ettiğimiz bir kamera kendileri. I S O performansı güzel şey. Geceleri özellikle böyle bir sekiz yüz elli native I S O'su var zaten. Benim çok hoşuma gidiyor. Tam böyle sekiz yüz ellide çekiyorum. Aynı zamanda şurada ses kartı olması kendisinin. Bir yandan yaka mikrofonu takıyoruz. Bir yandan kendi shotgun mikrofonumuzu takıyoruz. Cillop gibi kamera. Çekimler inanılmaz eğlenceliydi. İşte şimdi kapanış konuşmasını yapmaya geldik. Ee, buradan tekrardan Shangri-La'ya ve Canon'a teşekkür ediyorum. Ee, ayrıca ikinci kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.